Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde Fecir suresinin on beşinci ayeti kerimesine gelmiştik. Fe emma fakat el insanu insan iza zaman mebtelahu kendisini sınadığı zaman Rabbuhu Rabbi fe ekremehu ve ona ikramda bulunduğu zaman ve ne'amehu ve ona nimet verdiği zaman fe yekulu der ki Rabbi Rabbim ekrameni bana ikram etti. Ve emma ama iza zaman ma e, ibtelahu onu sınasa fekadere ve daraltsa aleyhi ona rızkahu rızkını fe yekulu der ki Rabbi Rabbim ehanen beni alçalttı. Kella hayır bel doğrusu la tükrimune siz ikram etmiyorsunuz el yetime yetime ve la tehadune teşvik etmiyorsunuz ala ta'amil miskin yoksulla yedirmeye ve teekulune ve yiyorsunuz et-turâte mirası eklen bir yiyişle lemmen hırslı bir yiyişle ve tuhibbune ve seviyorsunuz el male malı hubben sevgiyle cemmen toplayan veya pek çok sevgiyle. Kella hayır iza zaman dukket e, evet dukket dümdüz edildiği zaman el ardu yer dekken dekke tuz buz edilerek veya dağıtılarak un ufak edilerek veya sarsılarak. Ve câe geldiği zaman Rabbuke Rabbine vel meleku ve melekler saffen saffe sıra sıra. Ve ci'e getirildiği zaman yevme izin o gün bir cehennem cehennem yevme izin işte o gün yetezekkeru anlar. El insanu insan ve enna artık ne faydası var lehu ona ezzikra hatırlamanın anlamanın. Yekulu der ki ya leyteni keşke ben kaddemtu gönderseydim li hayati bu hayatım için e, salih ameller iyi işler gönderseydim. Ve yevme izin o gün la yuazzibu azab edemez azabehu onun yapacağı azabı ahad hiç kimse. Ve la yuthiku ve bağ vuramaz ve thâkahu onun vuracağı bağı ahad hiç kimse. Ya eyyetuhen nefsu ey nefis el mutmainne ey nefsi mutmainne ey huzura eren nefis irci'i dön ila rabbiki rabbine raziyeten razı olarak merdiye rızasını kazanmış olarak fedhuli ve gir fi ibadi kullarım arasına vedhuli gir cenneti cennetime. Evet, Beled suresine geldik. Mekke'de nazil olan bu sure yirmi ayet. Bismillahirrahmanirrahim. La uksimu yemin ederim bihâzel beledi bu beldeye ve ente ki sen hillun oturmaktasın bihâzel beled bu beldede ve validin ve doğurana andolsun ve ma veled ve doğurduğuna. Lakat elbette halakna biz yarattık el insane insanı fi kebed zorluk içinde. Eyahsebu mi sanıyor en len yakdira güç yetiremeyecek aleyhi kendisine ahad hiç kimse. Yekulu diyor ki ehlektu ben tükettim malen mal lübede birçok. Eyahsebu mi sanıyor en lem yarahu ahad hiç kimsenin onu görmediğini mi sanıyor.
Evet, devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.